Öncelikle bize merhaba, sizlerle birlikte Yasuo ve Yone kombisi yapacağız arkadaşlar. Top 1'e. Ben Yone'yim her zamanki gibi. Bulut da Yasuo, hoş geldin Bulut.
Hoş buldum.
Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Başlatalım, ne olacak?
Go let's go.
<laughs> İnşallah sesi gelmez.
İnşallah kesmeyi unutmam orayı.
İnşallah sen... Allah seni olsun.
Şuna bir tane vurayım. Kanka.
Kanka geliyorum kanka, producer pro.
Kai'Sa'ya vurdum kaçtım.
Kanka.
Kanki ne haber?
Hop Doger kanka olmadı.
Kanka kaç.
Kanka.
Aslında onlar bizi alır biliyor musun? 6 seviye olana kadar bak.
İşte alırım ya ben bunları.
6 seviye olana kadar alırlar bizi.
Uzağın altı seviye olana kadar bunları darlarım kanka.
Kanka sen W'yu açarsan bunların Kai'Sa'nın uzaktan vuruşlarını engelleyebilirsin. W'nu açman lazım.
Bak normalde de engellerim bak şimdi. Hop. Evet.
En azından kalkanın dolana kadar bir şey yapma. Kalkanın dolsun.
Kanka bak şimdi bak bak bak. Dodger'ı izle kanka. Gördün mü kanka?
Kanka vur artık. Uçtu mu lan o?
Evet. Lan.
Kanka base at istersen.
Kardeşim çalıya girmek yok, zehirli. Gidiyorum kanka. Lan.
Biraz geride at, ben ölüyorum. Kanka orada atma. Bana doğru gel.
Kanka ben öldüm.
Ona vurma, ağzına sıçarım senin.
Kanka. <laughs>
Bak hala geliyor. Bitches'a bak sen. Bitches'ın kelimelere bak ya.
Piçiz. Piçiz.
Kanka ölüyorum. 3 kişiler. Azir de burada.
Oğlum 3 tak. Kanka gitme gitme.
Yardım.
Geri dön. Geliyorum.
Kanka ama yardıma ihtiyacım var.
Geliyorum amına.
Bak bak bak, Kai'Sa piçine bak. Beni nasıl gördü lan o?
Kanka niye kafa atıyorsun?
Kanka Kai'Sa beni nasıl gördü ya?
Bilmem kanka, Kayseri'ye sor.
Totem de yok. Tamam, 2 kişiler.
Lan.
Ya abi uzaktan vuruyor bunlar. 2 seviye olsak da hani böyle darlasak uzaktan. Ben base atıyorum.
Kanka kanka.
Seni izliyoruz kanka. Adamsın sen.
Biliyorum.
Bilmemen gerekiyor adamı, sürpriz olacaktı.
Tamam. Kanka ben adam mıyım hocam? <laughs>
Aynen sen adamsın. Şaşır lan.
Aa şaşırdım kanka.
Kanka ben rushlayacağım onlara şimdi.
Peki kanka Dodge Player. Dodge Player ne?
Dodge clear mı o?
<laughs> Dodge Player dedim ma. Ma mısın acaba?
Dodge clear diyorum. Kanka ben rushlıyorum. Hu hu. <laughs> Nasıl kaçtım gördün?
<laughs>
<laughs>
Abi ben bunu döverim ha. Hop kanka Dodger.
O da o Q neydi kanka? Bu oyunu bırak sen o Q'yu kaçırdıktan sonra. Yemin ediyorum bak. Sen bu oyunu bırak bak, sana yemin ediyorum.
Sal sal sal, dur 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 Q. Ha tamam.
Kanka hadi.
Ben öldüreceğim kanka Azir'i.
Ben uzaktan vuracağım ona. Base atmıştır o ama. Sıçrasını kullandı kanka bu.
<clears throat> Fark ettim. <laughs> Geliyorum. Şıf.
Nasıl kaçtım gördün mü? Azir geliyor ama ya. 3 seviye olmamız lazım.
Sağ olasın.
3.
Geliyorum geliyorum.
Kanka yardım.
No problemo.
Gel artık. İkisi de bana vuruyor kanka. Yardım etmen lazım artık. Bir işe yara, Allah belanı versin.
Ya. Bok.
<laughs> Sen hala neye geliyorsun lan?
Sürekli ilk ben ölüyorum ya.
Hıyarto. Hala saldırıyor ya Hıyarto. Senin onu götüne. Sen o bu şu.
Patates.
Garı kaçıyor. Ananı sikeceğim. Kanka bir önüme geçsene. Bir önüme geç. Ha, önüme geç diyorum. Önüme geç. Lan bana vuracak o gerizekalı önü.
Ben nereye geçeyim? <laughs> Kanka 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 kanka.
Kanka Kai'Sa bana Q tutturmaya çalışıyor. Oğlum Allah belanı versin senin. Yarım saatte önüme geç diyorum gerizekalı.
Ben ne yaptım mal? Ben mi atıyorum W'yi?
Ben base atarken önüme geçecektin. Bak Kai'Sa bana geliyor.
Ne yapayım? Geber.
Kai'Sa bana... Kanka arkala.
Kanka ben ölüyor.
Kanka git rushla. Q at kaç.
Ya atsız. Ne kadar hain, ne kadar satıcı bir algilisin.
O öldü.
Kanka geliyorum oraya, döveceğim Azer'i.
Kanka öleceğim.
Azeri diyeceğim, benim arkadaşımı rahat bırak.
Kanka yardım. Lan oradan niye geliyorsun geri zekalı?
Nereden geleyim kanka? Paşamız nerede meydanda?
Onu öldüremezsen senin ben...
Uf kanka, gördün mü Q'yu? Ben Q adam.
Bak ya hala bana vuruyor.
Kanka ben de attım hortumu.
O öldü.
Tabii Azir'in canı çok az. Cücük az kanka.
Ben öldürdüm. Aldım kanka, merak etme. Ama tutuştur attı, base atamıyorum.
Helal.
Aferin.
No problem kanka.
Kanka bak, bizi TF'de combo yapamayan kimse alamaz. İlla combo yapacak.
Armut'un kanka şey. <laughs> Armut'un gazabını değil.
Kanka öldüm. Rushlayalım mı?
Ne alaka?
Rushla.
Başlayalım mı kanka?
Öldüm lan ben, nasıl öldüm?
Aldım aldım, sıkıntı yok kanka. <laughs>
Sen niye öldün?
Ben niye öldüm?
Sen niye öldün?
Ne alaka?
Ben öldüm.
Geliyorum kanka.
Ultimi açtım.
Kanka geberme, dikkat et. <laughs>
Ultin açık değil mi?
Aa.
Sokacağım o.
Tamam. Oh shit, oh shit, oh shit.
Çok garip bir çocuk.
Bunu <laughs> kanka.
Kanka ulti atacağım ben ona.
Döverim ben bunu.
Ulti atacağım gel.
At kanka.
Ananı.
Çok güzel kanka. Ha, naneyi yedik şimdi.
Onu görmedin. Hepsi senin suçun. Ultiyi kaçırdın.
Oğlum beni niye götürüyor?
<laughs>
Ya satıcısın ya.
Bana doğru gel, bana doğru.
Peki kanka bunu benim öldürmem yok mu kanka? Öldürdüm var. <clears throat> Azir en azından geberdi ya.
<clears throat> Allah kahretsin ben. Gerin burada.
<laughs> Fark ettim.
Sen beni alamazsın koçum bak. Ağzına sıçarım senin.
Kanka geliyor.
Öldüm kanka, öldüm.
Ucayım ucayım kanka.
<clears throat> Öldüm ki öldüm. Bak nasıl geliyor hala. Nasıl öldürdüm kanka, gördün mü?
<laughs>
Tutuştur attı.
Gel bura.
Yardım et, kaçma anasını. Kanka Azir'in ultisi yok, gel.
Bekle kanka bekle, ultimi alacağım burada.
Azir'in ultisi yok. Azir'in ultisi yok. Azir'in.
At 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 ultini ultini at.
Kanka gelirsen atacağım, attım. İkisini de yakaladım. İşte bu kadar ya, anladın mı?
Uf.
Bak bunu diyorum kanka. Çak. Çak hadi.
Kanka biliyorum kanka, sende bu var mı peki?
Çak bak, aynen de Q atıyoruz bak.
<laughs>
Aynen de Q. 1 2 3.
Evet çok güzel.
1 2 3.
<laughs>
Çak.
Hadi bir.
Çakma artık. Hadi gel.
Çak kanka.
Çakıyorum. 1 2 3.
Hadi. 2 3.
Adamsın sen koçum benim.
Ama ben seni öldürmüştüm kanka VS'de.
Ya VS atmadık ki.
Ama kanka animasyonda VS atmıştık.
Ne animasyonu lan?
Şey LOL animasyonu.
He. Ama ben seni bilerek öldürmedim.
Ya piç şeyi bozuyor bak.
Çünkü senin hakkın ölüm ama benim elimden değil.
Biliyorum.
Ulti bastım. Aldın mı? Tamam.
Oh kanka bariyer sağ olsun ya. Çok seviyorum.
Ne yaptı ki bariyer?
<clears throat> Kule hayalet dansçısı. Yasuo dans eder mi? Ne kadar saçma bir şey.
Onu götüne... Onu bana sal, onu bana sal. Kanka ulti atabilirim ama atmayacağım. Bak bak minyonlara bak sen, hıyartolar.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Kanka gitme gitme gel.
Ama az canım var.
Azıcık aksiyon olsun.
Tamam hadi senin için. O zaman ben şu Blue'yu alıp can doldururum.
Al kanka ben de aldım.
Can çalmam yok, çaktırma.
<laughs> Yardım edeyim kanka.
Yardım etme. İstemiyorum. Yardım etme demedim mi lan ben sana?
Kanka yardım et.
Ha? Ben sana ya. Arkalayalım.
Du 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 du. Aha. Ölüyoruz mu Hanım?
Müge Hanım'ın programındayız. Kanka hazır burada, gel.
Kanka ultim var mı?
Attım. Kaçtı. Sen nereye?
Atamadım kanka vallahi.
Onun ultisini gördün mü kanka? Ama öldüm.
Kanka Garen. Kanka Ozi. Yok Ozi yok lan bu.
Öldürdüm kanka.
Ne yaptın kanka?
Ha ben bunu da öldürdüm.
Ama öldün.
Öldüm ama. <laughs> Kanka benim Zhonya'yı almam lazım. Lan çok işe yarayacak.
Ben base atayım. Ölümün dansının eşyalarının kalitesini arttıracağım.
Ha kafanı uçacağım, atma be.
Kafamı.
Geliyorum.
Kafam. Aa, tuttum kardeşim.
Helal. Bunu da tut.
Tuttum bak, vur. Bak nasıl engelledim.
Şunu da tut. Bunu zaten tut. Ha bunu da tut.
Hobala bak ne güzel kaçıyorum, görüyor musun vuruşlarını?
Çok iyi kanka bak. Bak ben de atılabiliyorum.
Kanka gel, buradalar. Bizi görmüyorlar değil mi?
Hı? Kanka kule yok, kule yok.
Kule yok. Gel arkalayak gel.
Uuu mis kanka, free kill.
Kanka ama buradan kaçarlarsa.
Bastım kill'i. Bok yaşarım.
Bak böyle. Ama sen ultimden kaçtın ama ben de bunu alıyorum.
Ben bunu alıyorum kanka. Bu arada sen onu al.
Nasıl ölmedi lan o? Geleyim mi? Yardım lazım mı?
Gel gel. Çok lazım kanka.
Minyonlardan kaymıştı. Kanka sen minyonlardan kaydın ya. Kayısı o minyonlara küfür ediyordur.
Ha.
<laughs> Aa, bir şey merak ettim.
<laughs>
Bir gelsene, bir gel. Gel.
Merak ettim.
Şu totemi atlasana bakayım. Eyle atlayabilecek misin? Eyle.
Atamıyorum ki.
Peki buraya at. Şuraya at, şuraya. Şuraya at lan. Şuraya bir E atsana.
Nereye?
Yakından bir yerden. Buraya bir E at.
Yok gelmiyor.
Buradan at. Buradan at.
Atayım olmuyor.
Olmuyor mu? Tamam.
Bir de buradan atayım yok.
Hani Lee Sin'de E'den geçiliyordu ya.
Yalan.
Aha. Attım ultiyi.
Ama ben neyse bileyim işte kanka.
Kankama ulti attım.
Benim işim benzerim yok kanka, anlatabiliyor muyum?
Ben ulti attım ama sen niye atmadın?
Bilmem.
Ben base atıyorum.
Lütfiye sor bana değil. Ha kuleye al kanka, beni satıyor musun?
Hayır. Double kill alacağım beleş, izle.
Tamam. Ben de burada beleş ölüyorum.
Sıçtım kanka.
Kanka ben de sıçtım. Ben böyle sıvı sıvı sıçtım.
Bak beleş bir tane kill aldım. Ne kadar iyi bir şey biliyor musun?
Hayır.
Ama Fizz geldi şu an. Ama anasını sevecektim onun. Ta ki gelene kadar.
Ya şu özürlüsü oldum ben. Kanka geliyorum oraya, at ultini.
Kanka 3 kişiler. Attım. Atmaz olaydım.
Atamadım kanka.
Oy, bu bizim Azir var ya, öyle bir kurtardı ki beni.
Hı. Kanka ben öldüm Garen'e.
Garen'e mi? Nerede Garen?
Ama ben öldüm. Ama oraya bakalım.
Garen nerede Garen? Bekle bak izle.
Oraya bakalım.
O nasıl değdi lan? Kanka ölüyorum, üfle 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 lan. Lan üfle.
Uf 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 uf.
Allah belanı versin senin, sen üfleme ya.
Kanka ölme.
Öldüm öldüm. Ulti bastım.
Helal.
Ulti at lan. Lan ulti.
Kanka heal bastım.
Kanka öldüm.
Amına. Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Üf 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 üfleyince geçer. Şuradaki böcek var ya.
He.
Ben ona iki kere aynı anda Q çektim.
Oy, triple ulti attım lan. Oha. Kanka gel çak.
<laughs>
Bu çakmayı hak ediyor. Gel yanıma. Gel buraya. O adamı sal.
Çak.
Hopala, adamsın sen.
Ben döverim ha bunu.
<laughs> Döv kardeşim, dövmesi senden olsun.
Yardım lazım mı?
Kanka ben döverim ha bunu.
<laughs>
Kanka ölüyorum kanka.
Abi pardon. Bana doğru gel, bana doğru gel. Aga be.
<laughs>
Sen de nereye geliyorsun yavşak? Öldüm.
Yo.
Eğilmez mi?
Bayağı çabuk almadım kanka.
Kanka gel, Fizz'e gel.
Kanka devlet karşılıyor sağ ol.
Kanka Fizz. Fizz ama Fizz.
Kanka atamadım. <laughs> Fail.
Fizz lan.
Aa.
Ben onları havaya uçurmuştum kanka, sen niye ulti atmadın?
Çok mantıklı bir soru. Peki kanka.
Kanka sana salayım mı?
Fizdocer. Fizdocer. Kanka.
Sana saldım gel. Lan gelsene, sana salmıştım ya.
Yok kanka salma salma, öldür hepsini. Öldür onu.
<laughs> Ne oluyor lan orada?
Şeyin ye aslanım ye, afiyet olsun falan. Kuleye Q atıyor gerizek.
<laughs> Bu çocuğu oyuna bırak söyle. Kanka yardım. Fake hareketimi gördün mü? Kanka ne yaptın sen?
Kanka peki benim ölmeme ne diyorsun?
Kanka benim ultimi gördün mü?
Hayır kanka bakayım.
Double, triple ulti attım.
Çok güzel kanka.
Urgot'a bak, geri zekalı bu çocuk. Kanka Urgot'a bak diyen ben. Lan susturuldu.
<laughs>
6-5 saniye lütfen.
At ultini oğlum oraya.
Lütfen. Lan lütfen dedim, Allah'ın belası.
Ulti at ulti.
Ultim yoktu ki. Yeni geldi. O yüzden 3 saniye dayan demiştim. 3 saniye sonra ultim geliyordu benim. Bir de kana susamış çekeyim.
Kanka peki benim bunları dövmem yok mu?
Yok.
Ben bunu döverim ha.
Allah oyun bitiyor lan. Lan gerizekalı.
Lan.
Ya bırak ya. Salaksın oğlum sen. Allah belanı versin senin ya.
Fail. <laughs>
Sen bırak bu oyunu, <laughs> Allah'ın cezası. Burayı inadına koyacağım bak. Sana linç ettireceğim bak. Oyunun burasını sana rezil edeceğim. Allah belanı versin. Adamı çıldırttın. Allah'ın belası, adamı çıldırttın şu an bak, çok sinirlendim. Neyse arkadaşlar. Çok sinirliyim şu an, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için
Arkadaşlar hepsi bilinçliydi bu.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.